Nasıl gidiyor abi? Vallahi iyi koşturuyoruz. Yani burada tabii çekimler, mükimler bir yandan da... Macaristan, Romanya bir yandan da Meksika'ya yayın yapıyoruz. O yüzden zor ama çünkü bir de kapalı bir alanda kaldık biraz. Allah kolay... şükür diyelim. Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Abi karantina, evdeyiz. Nasıl gidiyor karantina? Abi yani şımarıklık etmek istemiyorum ama artık biraz böyle bir ufaktan yani anladın mı? Böyle çok çok büyük bir kal geldi yani bana. Sürekli evdeyiz. Sürekli böyle vücut güneş görmüyor. Artık böyle çürümeye başladığımı hissediyorum yani içten içe. Ya Ama çok zor hakikaten. Ya ben şimdi şöyle ben de kapalı yerde kalamama özelliğim var. O yüzden çok iyi anlıyorum. Hani o açıdan da şükrediyoruz aslında. Hani biz işe evet. gidebiliyoruz. Çalışıyoruz. Çocuklara da onu söylüyorum yani. Biz geçen beraberlik yani bizim için bir nimet tabii bu. Yani evet. işimizi yapabiliyor olmak. Hani biz de karantinadayız da. Hani şu soluma baktığım zaman bir ihtişam oluyor tabii. Yani bizimki çünkü böyle bir geniş bir alanın karantinası. O yüzden orada dururlar e, nasıl abi? Burada yani Dominik'te var e, bazı vakalar var da Bizim olduğumuz bölgede hiç yok. Hı. Onu bırak, biz de bir kapalı bir alandayız zaten güvenlikle geçiliyor. O yüzden hani şöyle düşün, kemer country gibi bir şey canlandır kafanda. Hı hı. E, senin geldiğin tarafta değiliz artık biliyorsun. Burası başka Tabii. değiliz değiliz yok sen nasıl gelmiştin burası şey La Romana güneyindeyiz artık böyle hmm. bir köyü öyle düşün bir büyük bir köyü e, production village yaptık yani böyle... yine kaymakam gibi orada artık kaymakam <laughs> değilim şey oldum ne diyeyim sana e, başkan oldum <laughs> çünkü artık hepsi bizim çocuklar burada bütün evet. evet. alanı biz kapladık eskiden Dominikler arasında De... <laughs> kaymakamdım ha ben yani evet geldiğimde öyle bir şey birden bahsetmiştim arkadaşlar da bilsin. Ben e, gittiğimde Acun abi sağ olsun orada beni çok güzel ağırladı. E, herkes Acun abiyi gördüğü zaman selam veriyor falan. Acun abi dedi ben burada kaya gibi bir şey artık dedi. Papa pa, papa diyorlardı ya böyle papa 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 öyle geziyordum. Motorla gezerken de halkın selam verip oyuna gidiyordum. Yani çok güzel günlerdi. Orada güzel izler bıraktık. E, şimdi can, canlı yayında şey yapacağım. Sorular sorularını cevaplayacağım. Seni çok öpüyorum öncelikle. Tamam abi. En kısa tamam zamanda görüşmek dileğiyle. Sağ ol. Ee, kendi kendine, çok iyi bak. Eee yine görüşürüz. Sağ ol abi bay bay.